iki bin yirmi Nisan'ın ortalarındayız. Bu gördükleriniz çınar. İkinci yaprağı, iki yaprağını çıkardı. Üçüncü yaprağını çıkarıyor. Yavaş yavaş başlamış üçüncü yaprağını çıkarmaya. Elimde gördüğünüz küçük tohum çınar tohumu. Bu çınar toplarından olur. Ee, tüylerini aşağıya doğru gelecek şekilde dikersiniz. Böyle yavaş yavaş çimlenir. İki haftada, iki buçuk haftada çimleniyor ortalama süresi öyle. Bu gördüğünüzde dut ağacı. İnşallah bu sene meyvelerinden yiyeceğiz. Allah izin verirse. Bu dut bizim bahçede çimlendi. Küçük bir tohumdu. Şimdi kocaman ağaç oldu. Bu dut da aynı şekilde öyle. Bu bizim balkonda saksıda çimlendi. Şimdi böyle büyüyor. O da inşallah dut verecek bu sene. Hatta vermiş bile. İnşallah güzel güzel dutlarından yiyeceğiz. Siz de böyle dikerseniz siz de meyvelerinden yersiniz. Burada görüyorsunuz nar ağacı. Bu da tohumdan. Saksıda oldu bu da. Sonra saksıda, balkonda, pencerenin pervazında, bahçenizde küçük bir pet şişenin içinde ya da büyük bir saksıda, bir kolinin içinde birçok birçok imkan var. Bu imkanları kullanırsanız siz de ağaç fidanı yetiştirebilirsiniz. Badem, ceviz, nar, bunlar gibi dut, ondan sonra kestane, fındık, badem dedik. Büyük fidanları, büyük tohumları derine gömüyorsunuz. iki üç parmak derinlikte olacak şekilde gömüyorsunuz. Sık sık suluyorsunuz. Üzerindeki büyümeyi engelleyici hormonlar yıkanıyor. Ondan sonra tohum içindeki kendi gücüyle kırıyor kabuğunu ve çimleniyor, ağaç oluyor. Tabii soğuğunu alması da lazım tohumun. Buzdolabında bir iki hafta bekletirseniz tohum rahat bir şekilde çimlenebilir. Buna biz vernalizasyon diyoruz. Vernalizasyonda doğayı taklit etmiş oluyoruz. Yani doğada kışın nasıl tohum toprağın üzerinde eksi beş artı beş derecede belli bir saat kalarak e, soğuğunu alıyorsa biz de aynı şekilde bir müddet buzdolabına bekleterek soğuğunu aldırıyoruz. Bunlar çınar olacak. Biz bayağı bir çınar yetiştirdik. İnternette videolarımız da var. Çınar tohum nasıl çimlendirilir yazarsanız YouTube'a, Uygar, Uygar Acar da yazarsanız videolarıma ulaşabilirsiniz. Sevgiler, saygılar Akhisar'dan.